Hello friends. My name is Hasan ERYILMAZ. Abi bende my'dan sonraki yok. My'dan sonra bende yok abi. O zaman şöyle yapalım. Merhaba arkadaşlar. Hasan ERYILMAZ'la E-Ticaret Sitesi Yapmayı Öğreniyorum dersinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki videomda, videomun sonunda bir kelimem yarım kalmış. Bunun için özür diliyorum. Evet, hemen dersimize geçecek olursak. Geçen videomda, videomun sonunda daha doğrusu şunu fark ettim. Biz buraya geldiğimizde normalde evet, geldiğimizde gördüğünüz üzere linkimiz çıkmıyor. Yani kodlamamıza girdiğimizde index P H P'ye biz burada ürünün cinsine, cinsine fonksiyonunu, ürünün cinsini cinsine fonksiyonuna göndermiştik. Ve cinsine fonksiyonumuzda ise şunlar içinde C istedik. Yani bu da ürünün cinsi, eğer site ise siteye git ve ürün linkini istiyorduk. Eğer ürünse sepete ekle diye buradan sepet P H P'ye yönlendirecektik. Ama buradaki bu çalışmıyormuş. Ya da ben çalıştırmadım, bilmiyorum. Bunun için, bunun için en güzel örnek şu olabilir. Bunu buradan kesiyorum. Index P H P'min buradaki cins, cinsine fonksiyonunun içerisine ikinci bir parametre olarak gönderiyorum ve bunu kaydediyorum. Daha sonra fonksiyon P H P'mi açıp cinsine fonksiyonuma gelip ikinci bir parametre alıyorum. Mesela li. Buraya da li'yi yazdırıyorum. Diyorum ki dolar li. Şimdi denediğimde bana gördüğünüz üzere e, siteye gitmesi için şöyle siteye gitmesi için bir tane şey verdi. Mesela ben burada şuna tıkladığımızda şunda gidiyor gibisinden. Bu dersimizin birinci konusu buydu. İkincisi ise şurada kategoriler, yani kat, ürünün kategorisi. Mesela ürünün kategorisi A S P, ürünün kategorisi P H P. Biz buraya tıkladığımızda bir şey olmuyor. Bunu şuradakine bağlayacağız. Yani A S P ise A S P'ye, kategorisi şeye, P H P ise P H P'ye gidecek. Bunun için index P H P'yi alıyorum. Ben şuradaki kategoriyi, yani buradakine direkt yazıyorum mesela neydi? Index P H P'de. Index P H P'de git. Kat olarak da ürün kategorisini seç. Seç. Yani ürün kategorisini alıp index P H P'ye gidecek. Yani şöyle ürün kategori numarasını alıyor. Tabii bak şöyle. Mesela burada bir yazdık, kat bir diye. Evet, tüm kategorilere gelelim. Mesela kat bir yazdı. P H P'ye geldiğinde kat iki yazdı mesela. Daha sonra ekstradan fazla bir şey yok. Mesela bunu tıklayınca P H P olanlar sıralaşıyor. Bunu tıklayınca da A S P'li olanlar sıralaşıyor. Bu yöndeki şeyimizi bitirdik. Yani buradaki kategoriyi de hallettik. Siteye git veya sepete ekle. Buradaki sepete ekle davasını daha sonra yapacağız. Üçüncü bir konumuz ise kullanıcı girişi. Şu siteye git bölümü geçen dersten ekstradan kalmıştı. Bu dersin birinci konusu şu kategori. Yani tıklayınca kategorileri sıralayacak. Kendi üzerindeki kategorileri. Bu dersin ikinci konusu kullanıcı girişi. Kullanıcı girişi için hemen dizinime giriyorum ben. Ticaret ayar dizinimin içerisinde bir sağ tıklayıp buradan bir üye gir adı nokta P H P adında bir P H P klasör dosyası açıyorum. Şuradan hemen D O M olmadan dönüştür diyorum. P H P'yi açtıktan sonra include diyerek, diyerek ayar P H P'nin bunun içerisine çekiyorum. Şimdi ben üye gir P H P'ye iki tane değer göndereceğim. Bunun biri K adı alt tire post diye göndereceğim. İkinci bir değer de K şifre post olarak gönderdim ve K şifre olarak aldım. Daha sonra bu aldığım değerleri hemen bir tane fonksiyon atıyorum ben. Üye bul diyeyim bunun adını. Üye bul, bul eşittir. Buradaki bul fonksiyonumuz fonksiyon P H P'mizdeki MySQL query'e denk geliyor bildiğiniz üzere. Select yıldız from üyeler where k adı eşittir et k adına and k şifre eşittir dolar k şifreye.
Evet. Daha sonra diyorum ki if MySQL affected rows, etkilenen satır varsa diyorum. Ve tabi ayar P H P'mizin ilk başında biz ilk derste session P H P yazmıştık. Ekstradan bir tane daha yazmamıza gerek yok. Eğer böyleyse U E adında bir tane değişkene al et üye bul şeyini atayalım. Evet, session girişe. Tamam. Session K adına dolar U E K adı yazalım. Daha sonra K rütbemizi alalım. K rütbe. Bir de bize K I D lazım. K sıra. Bu da K sıra. Daha sonra da header location bir üst dizindeki index P H P'ye gitsin diyorum. Else echo değil de echo yazdırmayalım. Şunu yapalım. P H P. Şunun arasına script tagımı açayım. Alert kullanıcı adı veya şifre yanlış diyorum ve window open diyerekten nokta nokta slash index P H P'mi aynı sekmede açıyorum. Şimdi çalışmayacak. Niye derseniz benim üyeler adındaki bir tablom yok ve üyeler adında bir tablo oluşturuyorum hemen. Hangisiydi? Ticaret. Buradan ürünler, kategoriler ve üyeler. Üyeler olarak bana şifre, mail, telefon, doğum altı tane yeter şu anda. İlerleyen zamanda gerek olursa ekleriz. K adı, K şifre, K rütbe, K mail ve K tel. K sıramız integer olacak. Bunları text yapabiliriz. Buradan increment ve birinci anahtar seçtikten sonra kaydet diyorum. Ve ekliyorum. Hasan, Hasan ama bunun M D beşli hali. K rütbe yönetici, K mail ise Hasan ERYILMAZ at gmail nokta com, K telefonu sıfır sıfır bir. Tamam. Üyeleri aldık. Bir bakalım. Şimdi biz bunu index P H P'ye yönlendireceğiz. Index P H P'ye gelince şurada bize desin ki mesela şunu alalım şöyle. Buradan keselim. P H P taglarımı açayım. If diyeyim. Evet. Dolar session giriş tamamsa burayı göster. Değilse burayı göster diyeyim. Ve buraya yazayım. Şuraya da echo dolar session ve direkt session'larımızı yazdıralım. Print r dolar session. F beş diyelim. Eksik var mı? Bakalım. Yok. Hasan Hasan diye gönderdim. Tabi ben şurada üye gir P H P'ye göndermedim. Ayar klasörünün içindeki üye gir nokta P H P'yi seçiyorum. Class type. Burada hemen bir name atıyorum. Name K adı. Name K şifre diyorum. Tamamdır. Burada şifre F beş dedim. Ve Hasan Hasan diye gönderelim. Kullanıcı adı veya şifreniz yanlıştır dedi.
Niye gire? Niye öyle bir şey dedi? Çünkü şurada metodumuzu belirtmedik. Metot. Metot. Post. Böyleydi sanırsam. Hasan. Hasan. Diğer isimde de. Evet arkadaşlar, hemen bakıyoruz niye böyle bir hatamız almış. Şuradaki and'i V yapalım. Şunlara da MySQL real space string vererek Lemur'ların saldırısından bir nebze de olsun kurtulalım. MySQL real space string dedikten sonra böylece tamam. Tekrar bakalım. Niye öyle bir şey oldu? Hasan, Hasan gönderdik. Diyor ki üye giren dokuzuncu satırında hata var diyor. Evet. Şuraya da MySQL affected rows yazalım. Tekrar. Ve yeniden gönderelim. Kullanıcı da yanlış dedi. Şuradan bir kaydetmiş mi bakalım. Hasan, Hasan. Tamam. Kaydolmuş. Sorgumuzda hata var. K adı. K adı ise dolar K şifre K şifre ise dedi. Şuraya şey yapalım. Üye bul yazalım. Acaba aynısını diyecek mi? Evet. Girdi. Ama şeyimizi almadı tabi, veri tabanımızdan verimizi çekmedi. Şu sorguyu yeniden yazalım olmazsa. Buraya yine MySQL affected rows diyelim. Select yıldız from üyeler where K adı eşittir dolar K adına and K şifre eşittir Dolar K şifre. Tabii biz burada ne yapacağız? Bunu M D beş diyeceğiz. Büyük ihtimalle az önceden beri hatamız buydu. Biz bunu M D beşlemediğimiz için de o hata. Ne yapacağız şimdi? Bir çıkış yapalım. Nerede yapalım çıkışı? Şuradan yapalım. Diyelim ki session destroy. Bazen gözümüzden kaçabiliyor. Bayağı bir kaçabiliyor gördüğünüz üzere. Evet. Tekrar deniyorum. Şöyle çıkalım. Hasan Hasan diyorum ve K adı, rütbesi ve kullanıcı sırası geldi bana. Hemen buradan aşağı index P H P'ye giriyorum ve buraya şey diyorum. Bu gir zaten post olarak çekeceğiz. Ekstradan bir açımız olabilir mi? Hayır. Index P H P'ye geliyorum ve şuradaki print session'ı kaldırıyorum. Daha sonra buradan P H P taglarımı, taglarımı açarak diyorum ki hoş geldiniz. Hoş geldiniz mesela. Ya da direkt hoş geldiniz değil de şöyle diyebilirim. Hoş geldin. Buraya da echo dollar session K adı yazalım ve bakalım. Diyor ki Hasan hoş geldin. Tamam. Buraya bir tane normal şey koyalım ve sepet yazdıralım. Bunun içerisine atıyorum. iki olsun şu anda. Daha sonra şuraya bir şey daha yazmak istiyorum ben. Diyorum ki yine alta eğer şuradan evet yazıyorum ve session yönetici ise yönetici ise K rütbe yönetici ise burayı göster diyorum. Ve echo şunu yazdırıp yazdırıp bir tane A atıyorum. A'nın içerisine de yönetici slash yönet nokta P H P'nin yönet eşittir açık olarak bir parametre gönderiyorum ve yönetim paneli yazıyorum burada. Bakıyorum yönetici olduğumuz için normalde geldi.
Biz şuradaki ikiyi Ajax kullanarak çekeceğiz. Sepettekini. Direkt sepete tıkladığında sepetine gidecek. Sepeti de burada yapacağız. Bir de çıkışı yapınca çok güzel olacak. Bir de çıkışı yapalım. Yine aynı yere gönderelim biz. Nereye? Üye gire gönderelim. Üye gir nokta P H P ama çıkış yap olsun. Çıkış yap olsun. Biraz biraz alta geliyorum. Şuradaki üye gir P H P'nin de giriş yapana gitmesini istiyorum postumun. Hemen şuradan şuraya alıyorum, yapıştırıyorum. Üye gir P H P'me girip şurayı şöyle kopyalayacağım. Şöyle kestim. Dedim ki eğer get get giriş yapsa burayı göster. Else if get, get çıkış yapsa burayı göster dedim. Ve buradan session destroy diyerek bütün session'larımı silip header location'la bir üst dizindeki index P H P'ye tekrar yönlendirdim. Hemen bir F beş atalım ve çıkış yap diyelim. Gördüğünüz üzere çıktık ve Hasan yazıp tekrar girebiliyoruz. Tabii yine dependency var olmadığı için bu linkimiz çalışmıyor. Şu anda her şeyimiz tamam. Ekstradan, ekstradan hemen şunun üst tarafına A diyelim ve üye panel ya da üye panel olsun. Üye panel nokta index P H P'ye üye panel diye bir link verelim. Buradan giriş yapalım. Üye panel olarak çıktığını görüyoruz. Böyle bir tane atınca tabii gelmeyecek. Şuraya da atalım bir tane. Tamamdır.
Şu anda giriş yapıyoruz, çıkış yapıyoruz. Üye panelimiz ve yönetici panelimiz hazır değil. Sepetimiz de hazır değil. Bir sonraki derste büyük ihtimalle sepetimizi hazırlarız. Böyle bir kayım oluyor. Şu şuradaki input biraz küçültürüm ben bir sonraki derste. Ya da şimdi küçülteyim. Hemen bakıyorum. Yukarıya. Ayar aç. Ayar I D, text I D arama. Form I D arama. Evet, hemen şuradan ayarın birincisinden stile giriyorum. Stil C S S'in içinden aramanın input'unun genişliğini üç yüz elli yapıyorum. Bakalım oldu mu? Evet. Şu anda tamam. Tabi bu yazı küçülteceğim. Yani bu kadar olmaz ama kocaman kocaman böyle. Olmaz. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.